Tabii bu yıl açılırsa inşallah. Hadi bakalım. Sanji yine chat'i mi şey yapıyor ya?
Ne yapıyor?
Trollü.
Öyle mi yapıyor? Tarayayım mı?
Anlayalım ya. Ne, ne gerek var o çocuğa? Yeni gaz mı geldi?
Gelecek ya açıklandı ama geldi mi bilmiyorum. Yok gelmemiş. Nox diye bir yeni tanrı.
Peki benim smite atı- açılacak mı?
Bilmem açılacak mı?
Valla sağ altta gözüküyor ama.
Ben acıktım.
Heh, geldi. Ben de açık. Şş, çaktırma.
Çaktırıyorum.
<laughs>
Yemek siparişimi versem yayında ne yapsam? <laughs>
Ayıp ayıp ayıp. Ayıp.
Girdin mi?
Giriyorum.
Smite.
Yes. Neydi benim şifrem? Buydu galiba.
Aa yalnız Smite'ın şeyini ayarlamadım galiba. Kamerayı Smite'a göre neyse. Yaparım birazdan. Geldi mi?
Geldim.
Invite attım.
Yes. Hemen bakıyorum. Accept. Yes. I am in.
Güzel.
Smite'ın müziği mi değişti? Bu ne ya böyle?
Ya.
Ben de farklı bir müzik çalıyor. İlk defa duyuyorum.
Ha keşke başka arkadaşlara da invite atsaydık ya.
Hadi.
O bak aklıma gelmedi. Cidden gelmedi.
Ah, yes. Ne var bu hafta? Oo, Odin var. Oo. Hmm.
Mercury oynamayı deneyeyim mi?
Sheila mı alsam ya?
Bak sıfır bölü elli hiç hiç bir kere bile oynamamışım galiba Mercury'yi.
Ne? Dene. Dene, benim oynamadığım da çok fazla var. Ben ne zaman Bastet oynamışım ya?
İlk oyundan falan başladım oynamışımdır belki.
O da olabilir. Ben de Sheila denemek istiyorum da oynamadım hiç.
Dene. Ama çok kolay değil yani.
Bakalım. Da küçük kız. Ama bakamıyoruz mu ya şeylere? Skinlere artık. Allah Allah. Hadi bakalım. Oo. Hmm, güzel team ya.
Ne var kaçta?
Guan Yu, Nate, Nuwa, Bastet, Thor.
Pöf. Nuvalar da tam beleş skillci ya. Kartus mantığıyla.
O zaman let's go.
Skill'lere bakayım. Hmm. Bir dakika, hangisi hangisi? Bu böyle, şu böyle. Tamam, hayırlısı bakalım, anlayacağız.
Tamam. Ya bunu değiştirmişler bak yalnız zıplamasını. Böyle değildi bu.
Mercury çok nonoş değil mi ya? Nefret ediyorum.
<laughs>
Gotta go fast. Ay, onu ben almayayım tabii ki.
Mena. Kim gitti mi bizimkiler gitti. Kim alacak speed'i? Ben alacağım.
Ben... <laughs> Güzelmiş.
<laughs> Stunladım ama.
Ben kaç kaç.
Ben stunlayamadım.
Sal.
Düştü.
O minyonlar girerse süper olur ha.
Girdi bile.
Ah be. Bir tane bile girmedi oradan.
Girdi girdi.
İyi, o halde. Bir minyon bir minyondur.
Tabii canım. Ne kötü düşünüyorsun.
Hmm, bin yüz elli. Ç- ç- ç.
Ne yapıyor la bu?
Orada bizimkiler alttan şey veriyor. Item build veriyor. Abla başta ikiyi kökle sonra biri. Ama bu şeyde oto kendisi üçü şey yapıyor bilmiyorum ya. Ben yapmıyorum yani. O Guan Yu.
He.
O o. O.
He, ben kaçıyorum.
Ah! Güzel kaçtın, güzel kaçtın.
No.
Ama no ulti atıyorsan öldün. Her türlü öldün.
No. Bizde.
Ve re re. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor sanki. Korkuyorum. Tamam hiçbir şey olmuyormuş.
Vallahi ultim var. Akrep karı mı bu?
Benim de ulti var. Dalsam mı?
Vallahi dal. Dal. Uf, çok iyi girdi.
Aa, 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 öldüm.
Yalnız bir tek biz girdik.
Ay!
İşin kötü tarafı o ya.
O kadar taradım orada ben nasıl öldüm ya?
Ben ultiyle aslında bir kill çıkarabilir miyim ki? Onu düşünüyorum. Gel la buraya kedi.
Bence sen o canla orada dolaşma.
Çok dolaştım ben. Şöyle bir atsam.
<laughs>
Pek yapsam.
What? That korkuyorum.
Odin nerede Odin? Odin ulti atsa
Guan Yu. Ee, dalalım bir şeyler dalalım ya.
vallahi stunlanan ölür ya. Öyle diyeyim yani.
Anlayamadım. Kaç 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 kaç. Onun içinden durma kaç.
Stunladım ben de.
Aa,
Ama Odin ulti. Please yani.
Odin demin attı tek başına. Tek başınayken attı.
Güzelmiş. Tek başına çok iyi iş yapar zaten.
Allah Allah.
Abi,
Sürekli neyin sanıyorum ya?
ben açtım ultiyi ama aynı şekilde de kapattım. Oo, ben öleceğim yine değil mi?
Şaka gibi abi. Şaka gibi yani. Bizimkiler girecek diye inanıp giriyorum.
Şuraya gir.
Mal gibi kalıyorum. Ben yokken at ultini anasını satayım. Ben yokken at ultini.
Hmm, öyle yapıyor. Ne bastı o? Beat bastı galiba.
Ee,
Niye beat bastı ki? Aa, ben öleceğim galiba. Kaç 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 kaç. Vallahi kaç yani.
şöyle atsam. Patlatsam. Şöyle stunlasam.
Ben direkt kaçtım.
Ne bileyim yardım edeyim dedim de. Abi ben de öleceğim ya. Geliyor kedi. Abi buraya aynen.
Patlat patlat.
Aha.
Güzel ultiymiş. <laughs> Ben şuradan damage buff varsa onu bir alayım.
Ah, tuttum be. Abi yapmayın artık kurbanınız olam ya.
Ne yaptılar?
Abi, gerizekalılık. Sayılır mı?
Ben oraya girerim. Ya vazgeçtim, girmeyeyim.
Girme ya. Hiç girme yani.
Abi <laughs>
Hiçbir işe yaramıyor girmemiz yani.
buff'ım da gitti. Giriyorum. Ama orada abi oraya ulti açtı ya.
Abi kaçtığı cana bak. İnanamıyorum.
Kaçtı mı? Niye ortada kimse yardım etmiyor? Abi biri yardım etsin. Ben hep tek başıma. Bak bu niye burada duruyor?
Bizim adamlar salak çünkü. Açıklayıcı oldu mu?
He, öyle bir yere açıyor ki ultisini ben girmeden falan ben, ben böyle dışarıda kalıyorum. Tam ultimi atacak ya.
Abi havada patlattım. Ya yakaladım bu sefer, kaçışın yok.
Oraya girsek mi? O adam girdi falan.
Vallahi.
Ama o adam bir şey olmuyor, öyle bir durum var. Ben girince direkt ölüyorum.
Of da ulti. Bu muydu abi ulti? Ben öldüm. Ben öldüm. Güzel dodge'ladım. Ama beynime Thor indi.
O ben öleceğim.
An ally has been slain. Geliyor bir daha. Hamar. Çok güzel atmışım ben de be.
Ya aldı.
No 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 no. No no no, bir yere gitmek yok gençler.
Yardım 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 yardım.
Valla koşturuyorum da.
Of.
Salaksınız siz ya. Nereye gitti o dün? Abi öldüm.
Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Öldüm.
Fark ettik.
Bize.
Ulti atacaktım şimdi. Ya bir artık dalıp dalıp önde tek başıma kalmaktan vallahi sıkıldım ya.
Sağ.
Gerçekten sıkıldım yani.
Ölme. Bana bana bana. Abi bizimkiler ne yapıyor peki?
Odin dalıyor sonra fikrini falan değiştiriyor yani. Gel kadın.
Beynine atacağım onun bak şimdi. Zıplayacak o.
Ya bu ul- attığın ultiye şey yapayım ben senin ya. Neyse.
So- sonra niye küfrediyorsun diyorlar. Güzelmiş kardeş. Abi what? Ne? Dota mı öldüm ben? Neye öldüm?
Kaç kaç kaç.
Abi bu ne ya?
Geri kaçtı. Aa bak girdiler de.
Biz girmeyelim, siz girin.
Artık tarayın bir de. Abi. Peki niye her hareketi gördüğümde can, full can da arkada duruyor oluyor?
Ah. Çünkü full can önemli. Abi ölmedi valla. Güzel.
İşte.
Ne işkence çektirdi be. Nasıl immün ya?
Öldük. Tarandım. Ama savaşarak öldüm.
Geliyorum. Abi ben yokken atmaktan vazgeç artık şu ultini ya.
Geri gel geri gel.
Ya.
O adam ölecek. O adam ölecek, girme.
Of.
Kaç kaç kaç. Aa tarandım tarandım.
Aynen. Girdi mi? Girdi. Girdi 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 girdi. Aç ultiyi. Fete. Fete. Güzel vurdum ama kurtaramadı. Abi ciddi olamazsın ya. I want you. Ada. Gelme.
Geri gel. Geri geri geri. Sen dikkat et özellikle sen dikkat et.
Anladım bile ya. Damage for the win.
Alamadım bile item'i.
Hadi bakalım go go.
Hı, girdi.
Girdi. Abi. Güzel girdi. Güzel girdi de. Benim şeyim yok işte.
No, orada orada.
Nerede lan o düdük? Nereye inecek o düdük?
Öldüm.
Yok, inmedi. İğrençsin. Siyah. Güzel.
Şunu tarayalım. Büyü. Defol git güzel kardeşim.
Rampage. Şimdi Odin öldü ama değil mi? Öldü tabii, ekmek oldu.
Yo, ölmedi.
Ölmedi mi? Ha, iyiymiş. O zaman şöyle sallayayım. No, öldü, öldü. Abi. Creep Wave'i bir temizleyeyim bari dedim de. Pek olmadı yani. Ya şu askerleri yüzünden şey oluyorum ya.
Geri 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 geri.
Stun atamıyorum. Direkt önüme çıkarıyor askerleri.
Ee, kaybedeceğiz.
Yalan yok yani.
Niye niye?
Damage'e gidiyor bak.
Kim?
Abi adam almış bile ya lan.
Almış mı?
Abi adam almış bile ya lan.
Serket daldı ha. Abi hayır hayır hayır, no no no. No. That easy win ya.
Ondan tokat yedik yani. Bu bu. Kaybediyoruz.
Hmm. Odin'in gelmesi lazım. Dikkat etsem.
Ben ekmek oluyorum resmen ya. Giderim ona da. Neyse. Bak bak bak.
Bir daha büyük ihtimalle oynamayız. Çünkü yayın süresi bitecek.
Abi oraya hiçbir şey yapamam ya. Sadece ölürüm.
Aa, niye ulti atamadım? No, ultiyi failledim. Öleceğim ben ya. Çok gerzek bir şekilde ultiyi failledim.
Aa, bir kill kaldı.
Hmm. Abi nereye gitti o? İşte.
üç Worshipper çok şirin. Saat kaç olmuş? Tam tam da neredeyse saatinde. Kapanış yapıp şey yaparız.
Aynen.
Hallederiz.